Çağla Şıkel Beyaz'dan neden ayrıldı? 99'da Beyaz Show'da Çağla Şıkel'i konuk eden Beyazıt Öztürk, o dönem Türkiye'nin en çekici kadınlarından biri olan Şıkel'e vurulmuştu. Bir yıl sonra bu etkileşim aşka dönüştü. İkili ülkenin en gözde çifti haline geldi. Ancak aşkları bir anda sona erdi. Bu ayrılığın ardında yatan gerçek neydi? Akmerkez skandalı mı yoksa Beyaz'ın annesi Nurten Öztürk'ün vetosu mu? Her şey Beyaz Show'un o bölümünde başladı. Çağla Şıkel, Çelik'le birlikte konuktu ve Beyaz, Şıkel'e açıkça ilgi gösterdi. Ardından 2000'de ikili arasında bir ilişki başladı. İlişkileri kıskançlık ve yoğun duygularla doluydu. Çağla Şıkel, "Her şey bu kadar iyiyken aldatırsa asla affetmem" diyerek güvenini göstermişti. Ancak mesafeler ve yoğunluk nedeniyle zaman zaman ayrı kalsalar da bu aşk sürüyordu. Ardından Akmerkez skandalı patlak verdi. Çağla Şıkel'in de dahil olduğu bir defilede mankenlerin özel bir ekip için defile yaptığı iddia edildi. Bu olay Beyaz'la ilişkilerine zarar verdi. Çağla olaydan pişman olduğunu ve bu skandalın kurbanı olduğunu belirtti. Bir diğer iddiaya göre Beyaz'ın annesi Nurten Öztürk bu olaydan sonra Çağla'ya veto vermişti. Beyaz annesinin sözünü dinleyerek ilişkilerini bitirmişti. Ayrılıktan sonra her iki taraf da bu konuda net tavır sergilese de birbirlerini anarken gözleri dolmuştu. 2004'te Çağla Şıkel Beyaz Show'a yeniden konuk oldu. İkili dedikodulara son vermek amacıyla buluşmuştu. Programda Beyaz'ın alaycı sorularına Çağla aslı astarı yok diyerek yanıt verdi. Ancak gözle görülür bir gerginlik vardı. Programın sonunda Beyaz'ın Çağla'nın başından aşağı papatyalar dökmesi ve o her şeyin en iyisine layık demesi izleyicilere duygusal anlar yaşattı. Bu onların son vedasıydı. Dostça ayrıldılar ve birbirlerine iyi dileklerde bulundular.